Bismillah. Şifalık Cenab-ı Hak'tandır. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelesiz sözün kıymeti yoktur. Patentsiz eşeğe benzer.
Evet.
Meseleyi unutma. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuluyuz.
Elhamdülillah.
Bir söz var. <laughs> Bir söz var. Bir şey çoğaldı mı ucuzlar.
Evet.
Bu mühimdir.
Evet.
Biz kırkta gittim İstanbul'a.
Evet.
Kaç sene var? Yetmiş sene.
İsim.
Tam teşkilatlı da değilse efendim İstanbul Üniversitesi bir taneydi.
Evet.
Efendim, Fen Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Tıp Fakültesi, mühendislik şeydeydi. Ee,
Üsküdar.
gazhaneye yakın aşağıda, unutuyoruz bazı defa şeylerini. Gümüşsuyu'ndaydı.
Evet.
Evet.
Bir taneydi.
Evet.
Ankara'da Orman Fakültesi, Ziraat Fakültesi de şeydeydi, Halkalı'daydı, onu da oraya atladılar. Bir de Baytar.
Veteriner.
Mülkiye İstanbul'daydı. Sonra onu da oraya çektiler. Harbiye İstanbul'daydı. Onu da Ankara'ya çektiler.
Evet.
E şimdi o zaman bir üniversite okutan hocalar da mükemmeldi. Şimdikiler efendim önlerindeki notları okuyaraktan ders verirler. Böyle yaptı mı arkasını getiremez. Bu adamlar ordinarius profesör.
Biz kimyada okuduğumuz için Arendt diye bir kimseydim efendim, ordinarius profesör ki çeşit türlü icatları var. Bundan daha hacimli umumi, umumi kimya dersi efendim okuturdu. Kendisi şeyin müdürü zaten. Katiyen içine bakmadı. Ve Türkçe söyledi dersini. Osman Gazi. Şimdi yetmiş tane mi, seksen tane mi?
yüz altmış beş o yüz altmış beş oldu efendim.
Evet. yüz altmış beş.
Evet, üniversite.
Çok ucuzladık.
Evet.
Çok ucuzladık. Ondan sonra bu kadar üniversitenin efendim e, mezun olan bu kadar kimselere iş sahamız yok. Çünkü hükümetimiz uydurma diyeceğiz. Yani bu e, seçimle hükümet, hükümet değil. Şimdi siz efendim üniversiteye seçimle içeriye müderris tayin edersen ne kıymet var onun? Ne bilir? Hastane efendim seçimle başhekim, seçimle, seçimle cerrah, seçimle efendim idareci. E bu, bu görür mü oğlum? Cenab-ı Hakk'ın buyruğudur. Atı kulli zi hakkın hakka. Herkese hak sahibine hakkını ver. Efendim, ben de diyorum. <laughs> Vapura bindirmişler ahaliyi. E, kaptan kim? Kaptan Buraya giren bu gemideki insanlar aralarında, çünkü demokrasi devridir, efendim, kaptanı siz seçeceksiniz. Ekibi seçeceğiz. Bir, bir tane demiş, ben iyisi nerede bulacaksınız? O bir demiş, bu bilmez, ben daha iyi bilirim. Peki nereye koy? Nereye koymuşlar? Efendim, çıktı oturdu kaptan yerinde. Akşam vaktinde efendim, çamalarını söz çözdüler mi? Çözdüler. Eee, süvarim. E, pusulayı düzelttiler mi? Zaten pusulası da bozuktur demişler. <laughs> Şimdi yani bu geminin içerisinde sandalatmış şeye. E, adam seçimle geldi ama kaptanlıktan haberi yok. Sabaha gelmiş girmiş bir koyun içerisine oturmuş karaya. Sabah oldu. Ne oldu demişler, yetiştik. Nereye yetiştik? Ya, deniz bitti demiş. Otur. De, deniz biter. Deniz mi? Ya siz denize mi gidersiniz, karaya mı çıkacaksınız? Atayım siz denize? Yok. En, en aşağıya. E nasıl iş bu iş yahu? E ne yapalım demiş kaptan. Deniz bitti, vapur durdu. E bu tarafa, bu tarafa gidecek değil. Bizim pusula böyleydi. Geldik oturduk buraya. E şimdi e, demokrasi denilen efendim saçma sapan bir idare şeklidir ki başların ayak, ayaklarının başı olacağını söyledi Peygamber aleyhissalatü vesselam. İşte o zaman. beş yüz tane mebus efendim belki altı yüzdür şimdi Türkiye'nin.
beş yüz elli efendim.
beş yüz elli.
Efendim, beş yüz elli adam ne yapar?
E kimse ağzını açmaz. Bu adamlar para alır. Bütçesinin yarısını bunlar alır. E? Yaptıkları işte. İşte el birbirlerine kavga edecek, birbirine sövecek. Olmaz. Yanlış yolu söyleyeceğiz. Söyleyeceğim, isterse beğensin, isterse beğenmez. Osman Gazi, sizin branşınız neydi?
İlahiyat efendim.
İlahi, ha. E bak, ilahiyat. Ya benim papazların hususi kıyafeti var, işareti var. Bu beyefendi ben e, hoca efendi olduğunu nereden bileyim?
Estağfurullah.
Mecbur ediyorlar. Bu kıyafetten geçsin. Bu kıyafetle hoca efendilere bir itibar olamaz. Bu hoca efendi peygamber kıyafeti giyecek. Sivil adam geliyor bana buraya. Efendim. Müftüdür kadı. Ya nasıl? Ben seni belediye çavuşu zannettim. Bazı bu. Ha. İşte böyle. İş yürümez. Ne oldu? Deniz bitti. En aşağıya. Şimdi millet, sen ne iş yapar oğlum? Ha?
Din, din görevlisiyim, imamım dört yolda.
Nasıl der?
E, cami hocası efendim. Cami hocası.
E, belediye çavuşu zanneden bunu da hocalar.
Evet.
Hoca gibi.
Neye karışıyor? Diyorum ya, aşçıların bile bir kıyafeti var.
Evet.
Hoca efendilerine neye karışırsın sen? Ne mecbur edersin medeniyet yolları takmaya? Ha?
Doğru.
Bu İslami değildir.
Evet.
Bu İsa Peygamber'in temsilidir.
Evet.
Bunların yanında asıldı kesildi diyerekten. Bu başına, bu vücuduna, bu kollarına delalet diyerekten. Cebri bize şey diyor.
Maalesef.
Evet.
Bizim e, Osman e, neydi? E, meşhur yazar, cızardı, söverdi bunlara. Osman
Yüksel serden geçti mi?
efendim
Serden geçti mi?
galiba ha. O zaman buluşmuş şeyle.
Evet.
İçeri girerken sormuşlar nerede kravatın?
Belimde.
İşte demiş burada. Ee, kravatsız girme. Ya burada da demiş ya kravatsızdan giriyorum. Diyorlar. <laughs> Ne var? Sizin asıl doğum yeriniz Çorum.
Çorum, evet efendim.
Çorum ruhaniyetli bir yerdir. Osman Gazi. Çok sahabe var. Bir yere götürdü bizi. Orada Allah makamını âli eylesin. Efendim şey vardı. İpek
Evet, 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 evet.
Efendi. Geldiydi bana buraya kadar.
Evet.
Davet etti. Allah kısmet diye gittim. Beni bir yere getirdi. altmış sahabe var orada. Yani buradan mesela ne kadar değil, o morfo dedikleri yere kadar bir mesafeyle gidilir.
Evet.
Taşlar var.
Evet.
Bak Hoca Efendi'nin de belki görmediniz orayı siz.
Yok.
Şöyle taşlar var. Her biri yani vinç kaldırırlar. altmış sahabenin üzerinde onlardan var.
O.
Ki Bizans onları orada çevirip de şehit olan sahabeler. Bir de Yayan Dede var, bilir misiniz?
Çorum'da.
Çorum'da.
Bilmem efendim.
Onun hikayesine bak, böyle şeyleri bir milletin kendi memleketinden haberi yok. Çok sahabe var orada.
Var efendim, evet.
Yayan Dede, Yayan Baba dediği bu bir ziyaretgah gibi camidir galiba. İçeride de türbe vardı da kabristan içindedir o.
Ya.
Böyle kıble böyledir. Böyle gideriz. Bir yol var. Bir yol var orada. O yoldan gittiğimizde bir yerde durdurdu da mübarek bana söyledi. Burası Yayan Dede'nin makamı sahabedir dedi. Bunun kıssası dedi. Allahu Ekber ve Ekber.
Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'den sonra efendim şey, bu dedi mübarek sahabedir. Efendimiz'den sonra bir tabi seriyeler sefere çıkardı şeye karşı, İslam'a davet için. Bu zatın iki oğlu varmış. Onlar hazırlandılar. Efendim e, Medine-i Münevvere'nin herhalde toplantı meydanında ki hareket bu çocukları askerle, seriyeyle beraber hareket edecek. Babasınları gelmiş. Babalar demiş ki ne var? Sefere çıkıyoruz biz. E ben de gideceğim. Ey atamız, sen yaşlısın, yeniye biz gidelim. Olamaz demiş. Ben gideceğim. İlla gideceğim. Peki demişler. Şimdi meşveret ettiler buradaki seriyenin emirine. Demişler ki gece hareket edelim ki yazık bu. İhtiyar kimseye. Demişler ki ey atamız, yarın sabah hareket edeceğiz, bu gece hazır ol demiş. O eve giderken bunlar yürüdü. Ertesi sabah çıkmış gelmiş, ne de asker, asker gördü demişler. Çoktan olacak iş beni nasıl bırakırlar? Allah. Subhanallah, Subhanallah. Gidelim arkalarından hep kendi silahıyla şeyle beraber. Ve arkalarına düştü. Çorum'da şehit oldu o. Yayan Baba dedikleri onun için hoca sen de.
Evet.
Mübarek. Onun için Çorum çok kutsiyet taşıyan bir yerdir. Kıymetini bilmediler. Hala bilmiyorlar. Hala bilmiyorlar. Yazıklar olsun.
İşte kaldık bunun içerisinde. Çarçur oldu millet. Bu cumhuriyetleriyle bilmem neleriyle iş göremez, yapamaz oldular. Hepsi. Ehil olmayana işler. İnne vussidel emru ilâ gayri ehlihi fentazil sa'a. Ev kemâ kâle Resulullah Aleyhisselam. O iki minare tam yolun üzeri iki minare, minare avamın asıl hakkı değildi.
Evet. Evet.
İki minareli ya sadrazam ve padişah yaptırdı. Usul oydu. Şimdi bizim köylüler bakırlar. İki ben gitsem söyleyeceğim de geriye koy üç tane de tamam olsun. İnnallâhe vitrun yuhibbul vitr diyeyim kendilerine anlamaz. Siz anlatacaksınız.
Estağfurullah.
Nurlu Efendi.
Efendim, e, sadece sürseniz yeterdi.
Kime verirseniz salatü selam getirir, sevabı bize olur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sevabı bize olur.
Peki.
Bakın sen de.
Maşallah.
Söyleyeyim.
İnşallah.
Bundan şey, al sen de şey,
Aldım.
nasıl
Çok güzel.
Hmm.
Osmanlı Paşası'nın azametine bak. Şimdikilerin şeylerine bak. Bunlardan vereyim size de. Sizin verecek yeriniz olur. Sizlere de vereyim.
O
Sizlere de vereyim. Saltanat.
Evet, teşekkürler.
Efendim. <laughs> Evet. Allah razı olsun. Sizin